Herkese merhabalar. İngilizce'de en fazla kafa karıştıran 10 kelimeyi sizin için derledim. Bu videoda birazcık bu kelimeleri nasıl daha iyi aklımızda tutabiliriz, nasıl kullanabiliriz bunlardan bahsedeceğim. Zaten bu 10 kelime çok sıklıkla karşınıza çıkan kelimeler. Bazıları belki de hatta sınavlarda vesaire karşınıza çıkabilecek kelimeler. Dolayısıyla bu noktada işinize çok yarayabileceğini düşünüyorum. Şahsen ben de içinde birkaç kelimede hala bir böyle acaba bunu nasıl yazıyordum, çift C miydi, tek M miydi falan bunları düşündüğüm oluyor ve bu çok normal çünkü hepimiz bunu ikinci yabancı dil olarak öğrendik. Hiçbirimiz doğuştan İngilizceye sahip değiliz. Keşke bir sürü dili bilerek doğuyor olsak. Günün sonunda ama dediğim gibi kendimizi ne kadar çok buna adarsak, ne kadar çok bir şeyleri öğrenmek için içimizden heves gelirse o noktada güzelce ilerleyebiliriz. Bu videoda da dediğim gibi söylediğim şeyleri hani belki not ederseniz ya da işte postitlerle bir şekilde görebileceğiniz yerlere asarsanız çok daha rahat adapte olabilirsiniz. Şimdi ilk kelimeyle başlıyorum. İlk kelimemiz necessary, yani gerekli anlamına geliyor. Şimdi burada iki tane S ve bir tane C var. Ama bunu aklımızda bazen tutamıyoruz. İşte iki C yapabiliyoruz, tek S yapabiliyoruz falan. Bunu aklımızda tutabilmek için şöyle bir örnek geliştirmişler. One shirt has one collar and two sleeves. Yani bir tişörtte bir tane yaka var. One collar, one C. Zaten yazacağım alta bunları. C'den tek C olduğunu akılda tutuyoruz. Çünkü one C oluyor o. Öbürü de two sleeves olduğu için iki kolu var. Two sleeves yani two S. Orada iki tane S olmuş oluyor. Dolayısıyla necessary'yi tek C ve çift S ile yazabileceğimizi aklımıza tutmuş oluyoruz. İkinci kelimemiz stationery ve stationary. Bu ikisi arasında gerçekten sadece bir harf farkı var. Olan, duran anlamına gelen stationery A'la yazılıyor ama stationery kırtasiye anlamına gelen kelimemiz de E ile yazılıyor. Peki bunu nasıl karıştırmayacağız? Burada da şöyle bir örnek yapmışlar. Envelope, eraser, bunlar E ile başlayan kelimeler, yani zarf, silgi vesaire ve bunlar kırtasiye malzemeleri. Dolayısıyla kırtasiye malzemesinden bahsediyorsak kullanacağımız kelimede E kullanacağız. Ama eğer duran, stabil demek istiyorsak hani pasif bir şekilde buna o zaman A harfiyle yazıyor olacağız. Üçüncü kelimemiz separate, yani ayırmak, parçalamak, bölmek. Şimdi bunu da E ile mi, separate mi yazıyoruz, separate mi yazıyoruz? Hani bunu nasıl yazacağımızı çok karıştırabiliyoruz. Bunu düzeltmek için de şöyle bir cümle kurmuşlar. There is a rat in separate. Yani a rat, bunu arat olarak alabiliriz. Separate kelimesinin içerisinde arat oluyor. Dolayısıyla separate şeklinde yazmış olmamız gerekiyor. Bu noktada da bu cümleyle beraber aslında bunu kafamıza yazmış oluyoruz.
Dördüncü kelimemiz affect fiili ve effect ismi noun hali. Şimdi bunlar aslında birbirleriyle birazcık bağlantılı ama A ile yazarsanız eğer fiil oluyor, E ile yazarsanız eğer isim oluyor dediğim gibi. Peki bunu aklımıza nasıl tutacağız? Şimdi affect etkilemek, bir şeyden etkilenirsiniz böyle işte bir şey sizi etkiler falan. Bu A ile yazılıyor. Yani burada bir action var. Sizi etkileyen bir olay var. Bu bir fiil. Action A ile başlıyor yani. Dolayısıyla affect A ile yazarsanız fiil oluyor. Ama bunun sonucu, yani bunun sizin üzerinizdeki etkisi, bu da effect olmuş oluyor isim hali. Etkimiz de bir şeyin sonucuyla ortaya çıktığı için end consequence olarak geçiyor. Dolayısıyla end hani son, bitiş, E ile yazıldığı için effect'i de E ile yazıyoruz. Yani fiil olan aksiyon, action A ile yazacağız affect ama etkisi end consequence'da effect E ile yazacağız. Beşinci kelimemiz embarrassed yani utanmış. Şimdi burada işte S'ler çok, R'ler çok falan, hani bunu nasıl yazacağız? Burada da şöyle bir cümle kullanmışlar. He goes really red when his sister sings. Yani kardeş şarkı söylediğinde gerçekten kızarır, kırmızı olur. Şimdi really red arka arkaya 2 R olmuş oluyor ve sister sings de arka arkaya 2 S olmuş oluyor. Dolayısıyla R'ler ve S'ler double yazılacak. Yani embarrassed derken 2 R ve 2 S kullanıyor olacağız. Tabii bu cümleleri aklımızda tutmak belki zor olabilir ama en azından örnek olarak hani bir şekilde aşinalık kazandırabilir ya da bu videoda aklınızda da kalabilir. Aa işte İlayda'nın videosunu duymuştuk, böyle bir şey vardı falan, hani bu 2 R ile 2 S ile yazılıyor. Ne mutlu bana. Umarım böyle bir aşinalık kazandırırım size. Günün sonunda dediğim gibi 2R ve 2S ile embarrassed kelimemizi yazıyoruz. Altıncı kelimemiz compliment ve complement. Bir tanesi iltifat etmek. Compliment'i çok duymuşsunuzdur muhtemelen. Complement ama tamamlamak, bir şeyi bütünlemek, onu böyle tek parça haline getirmek anlamında kullanılıyor. Dolayısıyla ikisi arasında büyük bir fark var. Burada aslında şuradan hani yola çıkmışlar, biraz saçma oluyor yani pek uyumlu değiller ama yine de aklınızda kalabilir. Compliment hani iltifat etmek, tersi nedir? Kötülemek değil mi? Böyle hani yerin dibine sokmak falan. Bu da insult fiiliyle kullanılıyor. Opposite insult hani bu i ile başlıyor, i ile yazıyor. Compliment onun işte tezat hali, o da i ile yazılıyor. Ama complement tamamlamak, onu böyle bir bütün haline getirebilmek, onu hani enhance etmiş oluyorsunuz, büyütmüş oluyorsunuz. Dolayısıyla o da E ile yazılıyor. Hani birinin tezat anlamından, birinde tam tamamlayıcı anlamından böyle bir araya alırsanız böyle karman çorman bir şey oluyor. Ama günün sonunda yine bir şekilde aklınızda kalacağını düşünmüş oluyorum. Compliment i ile yazıyorsak insult'ın tersi i, complement tamamlıyoruz. E ile enhance büyütmek, işte E araya o şekilde geliyor. Yedinci kelimemiz en sevdiğim kelime. Özellikle Airbnb vesaire bakarken işte yurt dışında konaklamaya giderken çok uğraştığım bir kelime oluyor yabancı sitelerde. Accommodation yani konaklama. Şimdi burada ne kadar M var, ne kadar C var falan böyle bir düşünüyoruz değil mi? Bunu kolaylaştırmak için de şöyle güzel bir cümle koymuşlar. The best accommodation has two double beds.
Yani iki tane çift yatak. Yani iki tane çift harf. Yani double C, double M. Yani iki tane C, iki tane M kullanıyoruz accommodation yazarken. Sekizinci kelime rhythm. Bunda herkes çok zorlanıyor. Yani ben de çok zorlanıyorum. Bunda zorlanmıyorum diyen varsa mutlaka yalan söylüyordur. İmkansız bir İngiliz'in Amerikalı'nın bile bunu yazarken zorlandığını ya da karıştırdığını %100 düşünüyorum. Rhythm kelimesini de güzelce yazabilmemiz için bize bir cümle oluşturmuşlar. Rhythm helps your two hips move. Yani rhythm sizi işte kalçalarınızı sallamanıza yardımcı oluyor. Bunun başlarındaki harfleri aldığımız zaman da o zaman R, H, Y, T, H, M şeklinde bunu çok güzel yazmış oluyoruz. Rhythm helps your two hips move. Dokuzuncu tatlış kelimemiz dessert ve desert. Bir tanesi tatlı anlamına geliyor. Yediğimiz tatlıdan bahsediyorum bu arada. Hani insanlara tatlı sıfatı olarak bunu <laughs> kullanmıyoruz. İkincisi çöl anlamına geliyor. Burada da şöyle bir kolaylık sağlamışlar. Bu arada bu benim gerçekten ilkokulda en zorlandığım kelimelerden bir tanesiydi. Hangisine 2S yazacağım, hangisine tek S yazacağım falan. Dessert'te 2S var arkadaşlar. Bunu da şu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. We always want more. Yani tatlı biz hep daha fazla isteriz. Daha fazla istediğimiz için daha fazla S var onda. 2S kullanıyoruz ama desert çölde sadece bir tane S var. Çünkü çöldeyiz ve yalnızız. Belki komik bir bağlam ama eminim ki şu andan <laughs> itibaren bu sizin aklınızdan asla çıkmayacak. 10. kelimemiz dilemma. Hani içinden çıkılması güç durum, zor durum anlamına geliyor. Şimdi söylerken dilemma hani böyle tek M ile yazılıyormuş gibi. Hatta Türkçe'ye de yerleşti, hani dilema olarak kullanılıyor bu. Nasıl işte grammar 2 M ile yazılıyorsa İngilizce'de ama Türkçe'de gramer olarak tek M ile de kullanılıyorsa dilemma'da da aynı şey var. Burada da Emma has a dilemma şeklinde bir cümle oluşturmuşlar. Emma'da hani 2 M var ya, oradan aklımıza kalabilir diye bu kelimede de 2 M kullanıyoruz. Sizin de böyle yazmakta zorlandığınız kelimeler varsa aşağı yorum olarak bırakın. Kendimizce bunları nasıl aklımızda tutabileceğimizi düşünelim. Bu yorumlarda yardımlaşalım birbirimizle. Ben de aynı şekilde eğer aklıma daha fazla gelen olursa mutlaka açıklamaya ya da yorumlara bunu ekliyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.